Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni yolda karşınızdayım büyüyecek sizlerle birlikte. Steam böyle bir şey veriyor. Steam Retrospektifi adında bir şey veriyormuş. Videoya hiç hazırlanmadım bu arada. Direkt girdim yani. Geldiğim gibi misafirlikten geldim. Direkt girdim. Neyse. Bunu veriyormuş işte. Size özel Steam Retrospektif bir şeyler bir şeyler 2022 görüntülediğiniz için verildi. 2022'yi gördüğümüz için bize böyle bir şey verildiği söyleniyor. Ve bu arada abone olup like bildirimleri açmayı unutmayın. Normalde bu videoyu bile atmayacaktım. Çünkü önceki oyun öneri videoma dediğim gibi like gelmedi. Dostlar bakın çekiyorum, izliyorsunuz. <laughs> Yorumlara bakıyorum. YT abone kanıtı bakıyorum. Adam SS atmış. Diyorum niye like atmadın? Aa, pardon unuttum. Sonra gidiyor like atıyor. Yani kaç kişi bunu yapıyor ya? Neyse. Hemen aslında videomuza başlayalım. Önce mağaza öne çıkanlar diyoruz. Bakın mal anlatır gibi anlatacağım. Affedersiniz ama yani. <laughs> Beni çok zorluyorsunuz. Adama bin kez gösteriyorum. Abi ha diyor, yarın tekrar geliyor. Yine gösteriyorum abi ha diyor. Neyse. Geçelim. Ben de insanım. Kaç kişiyle <laughs> uğraşabilirim en max. Bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. Bundan sonra bir tane daha video çekeceğim bu arada. Sonra aşağı iniyoruz. Yılınızın retrospektifi. Bu sene Steam'de en çok oynadığınız oyunlara ve önemli anlarınıza bakın. Steam vesaire vesaire 2022. Nasıl okunuyorsa, nasıl telaffuz ediliyorsa artık bilemeyeceğim. 3 nokta turanhan 3 nokta buradan şeyini ayarlayabilirsiniz. Zaten buraya girdiğiniz gibi size otomatikman o rozeti veriyor. O rozetin de kaç XP olduğunu göstereceğim. Bu sene bir sürü oyun oynadınız vesaire. Bekle dur. Bu sene bir sürü yeni oyun oynadınız ve oldukça fazla başarım kazandınız. İşte bazı öne çıkanlar: Euro Truck, Counter Strike, Benim Envanter, Human Fall Flat oyunlar vesaire vesaire. En uzun seri. En uzun seri nasıl ya? Yani oyun oynadığım boyun süre mi boyunca? Burada puanlar, yeni yeni şeyler, garip garip grup şeyler. Burada garip garip yine şeyler. En çok oynadığınız oyunlara bir göz atalım. Counter Strike. Böyle. Aşağı inersem başarım çok olduğu için malum kasıyor. <laughs> Aşağıya daha fazla inmeyelim. Aşağısı çünkü daha dolu. Sayfa bitmiyor bu arada. Bitirmeyi denedim, bitmiyor. Bakalım. Rozetler diyor. 70 tane rozetim var. Tıklayalım. 2022 bakalım ne veriyor. Evet, 50 XP bu kadar. Tıkladınız, 50 XP kazandınız. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beğeni yapabilir, like, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Öncelikle bize katıldıkları için Cemil Duman, Taha Kuzgun, Yiğitan Uludağ, Şizın, Abraf FPS, Mamis, Ahmet, Ali Demirkapı, Blessed, Kylo, Naci Şirin, Rosimi, Arda Kadayıfçı, Lektropol, Metix, Zor Bey abi, Ses Efektleri.
Ege, Lonchia, Monstro, Hipnoz, Flego, Oğuzhan, Eren Atlım, Utku, Warnix, Eagle Paw, Muhammed Furkan, Dark Phoenix, Enes Çentek, Nurettin Tetik, Halis Eltok, Furkan, Seviye 59, MYP, Veloşokus Prime, YYK, 5krallik 2, Ediko, Vmotion, Burhanettin Bilgici, ETS2 MP Report Page, History of MHD, Kuzey, Kerim Bilgi, Bay Mötöble ve Vetbull Fedais. Hepsine teşekkürler.